Yer benim odada, yatak odasında yani daha doğrusu. Video çekemiyorum. O kadar karanlık oluyor ki günün bu saati. O yüzden bu odayı kendimin video odası <laughs> ilan ettim. Bugün 2 Haziran, benim daha şey videosu var. Doğum günü videosu var 25 Nisan'dan. Diğer video Allah'tan şu an bir önceki yaptığım <laughs> video yani. Allah'tan şey yapabildim, düzenleyebildim de bu videoyu çekmeye yerim açıldı. Onu yükledikten sonra bunu düzenleyip yükleyeceğim. <laughs> Her şey çok karıştı. Bugün 2 Haziran Kevin abisinin doğum günü, bize yemeğe gelecekler. Benim de diğer bundan iki önceki video oluyor yani o zaman. Videoda gösterdiğim Ulta Beauty paketini beraber açalım. İlk izlenim videosu tarzı bir şey olsun. Niye herkes çekiyor, ben de çekeyim. Bir yandan da hazırlanmış olayım. Günlerdir evde dur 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 dur. Önümüz geçtiğimiz 2 hafta boyunca toplam 70 saat çalıştım böyle hayvan gibi. Dışarıda çıkmak istemiyorum. Bir şeyler içmek falan asla istemiyoruz. Kilo vermeye çalışıyoruz. Bari evde kendi kendime hazırlanayım. Neden olmasın? Yine o kadar uzattım ki. Şunu bir açayım. Bu arada yeni. Bunların hepsi uygun fiyatlı. 3 tanesi hariç. Bir tanesi <laughs> aldıktan sonra fark ettim. Ben kaş jellerinin hastasıyım. Yani kaş jeli lazım bana. Her dünyadaki bütün kaş jellerini denemek istiyorum. Bunu görünce bir de indirim 4 dolar mı ne, böyle saçma sapan bir fiyata düşmüş. Onu da dahil edersin aslında buradakilerin hepsi uygun fiyatlı. Sadece işte bir tanesi Urban Decay, bir tanesi de şey, ne bu? Lime Crime. Lime Crime de uygun aslında. İndirimde görünce onları da alayım dedim. Urban Decay'in göz kalemi de ne kadar? 7 dolara düşmüş. Yani o bile uygun fiyatlı, öyle söyleyeyim. Makeup Revolution'ın şeyi 14'tü mesela. Hani öyle düşünürsek hepsi aslında uygun fiyatlı. Önce ne aldıklarımı göstereyim. Bu benim rengim olacak mı inşallah bilmiyorum. Ulta Beauty'nin şeyinde yaptık. Kendi kullandığım diğer fondötenleri söyledim. Fotoğrafını bir şeyler çektim falan filan. Bu renginin bana güzel olacağını söyledi. Bu Instagram'da falan acayip popüler bir fondöten. Benim de o bayıldığım Elf'in şeyi var ya, bitti tamamen. İçindeki böyle sıyıra sıyıra kullandım. Bu sefer dedim farklı bir şey olsun. Herkes de bunu çok öneriyor. Dedim bunu deneyeyim. Bunu aldım. Bunu alınca da Make Up Forever'da bunu alırsan şu eşek <laughs> kadar olan far paleti 7,5 dolara geliyordu. Yani bu 14 dolara, bu 7,5 dolara. Yani bunu alınca bu yarı fiyatına düşmüş gibi oldu.
Ot paleti almışım ya. Kanabis falan diyorsun. <laughs> Olsun. Şöyle gözüküyor. Böyle bir paketi var. Hepsini bir açalım, ondan sonra yüzüme deneyeceğiz. Şöyle. Aa, renkler çok yeşil yeşil. Üstümle de uydu. Tamam. Bu durum beni çok memnun eder. Hakikaten memnun olduğum bir durum oldu bu ya. Bir şey diyeceğim. Çok güzel değil mi renkleri? Sadece bana göz kapağımı sabitlemek için. Aa, o da var. Ten rengi far da var. Hepsi var. Tamam. Bununla çok eğleneceğim bugün gibi gözüküyor. Başka neler var? Bir dakika. Bu fondötendi. Bu da bu. İkisi Make Up Forever'dı. Diğeri benim bayıldığım o kahverengi göz maskarası. Başka neyin maskarası olur ki elin? Maskaranın siyahını aldım. Kahverengisi bitmek üzere. Bu sırada böyle düğünler, münler, bilmem neler falan filan gelip gidiyor. Gelip gidiyor. Ne bileyim ne oldu, niye konuşamıyorum ki ya? Düğünler, müğünler falan filan bir şeyler oluyor. Bir de dedim siyah renkli olanını alayım. Bu CoverGirl markasının Lip Stain diyor. Yani ben bunu sürdüğüm zaman bunun ömrü billah dudağımdan çıkmaması gerekiyor. Geçen videoda şey demiştim ya, Ulta Beauty'ye gidip işte bir ruj gördüm, onu almak istiyorum falan. O gün gittiğimde onu bulamayıp tırnak almıştım sadece. O bahsettiğim aslında buydu. Bu markanın. Bu şey gibi böyle bunu böyle soyacağız. Öyle bir şey olacak. Bunu süreceğiz, soyacağız. Bunu sür. Bunu Peel off lip liner diyor. Bu stain. Bunu soymuyorsun. Bunu dudağına sürdükten sonra bunu soyman gerekiyor. Markada saçım seçim. <laughs> Hiç öyle okuyamadığım bir marka yani. Bu da Instagram'da çok popülerdi. Modern şeyin kölesi oldum gerçekten. Son olarak bu Urban Decay'in bendeki kahverengi suya göz kalemim bitti. Son olarak da hayal kırıklığımı bahsettiğim bu Lime Crime'ın Bushy Brow diyor. Bir de üstünde hani Stay Hold Gel deyince dedim ki bu çok güzel tutacak benim gözlerim, şeylerimi. <laughs> Kaşlarımı havada. Çünkü nefret ediyorum ya. Gerçekten çok çok garip kaşlarım var. Ama aldıktan sonra fark ettim ki bu renkli. Benim geçen bir tane daha almıştım ya. Denemiştik onu da videoda. O da renkli çıkmıştı. Renkli kaş jelleriyle ben anlaşamıyorum. Çünkü benim o kaş böyle buraya yapıştıra yapıştıra kullanmam gerekiyor. Bu da fark etmedim. Clear alacağımı bunu almışım. Açıyorum şu anda hemen. Evet. <laughs> İşte ya bahsettiğim jel bu yani, bunu göstereyim istedim. Brow Lift diyor üstünde. Neyse, bunu hani doğum günü videosunda bedavaya geldi Sephora bilmem ne, bundan bir önceki videom oluyor herhalde. Orada dudak mükemmel bitti bu arada. Dibine kadar sıyırarak da kullandım bunu da. Bu da hiçbir işe yaramıyor ve üstünde şey yazıyor yani Clear Lifting Treatment Gel. Yani daha nasıl beni ikna edebilirsin? Bu şekilde ikna edebilirsin ve ikna oldum ve aldım. Kesinlikle hiçbir şekilde tuttuğu falan yok. Ucundan şöyle jel gibi bir şey de çıkıyor gerçekten ama tutmuyor. Hiçbir şeyi tutmuyor. Ben ama ucundaki bu şeyi çok beğendiğim için fırçasını çok beğendiğim için şöyle bir kere denedim. Hakikaten de işe yaradı. Bunu alıp bunun içine görüyorsunuz zaten böyle hani sadece böyle böyle sokmuşum. Şöyle sokup buradaki ürünü bunun üstüne alıyorum. Bunu kapatmak lazım yoksa hemen kuruyor. Bu şekilde kaşlarıma böyle bastıra bastıra uyguluyorum. Yapayım, önce sonrası kaşlarımı göstereceğim. Aradaki farka bakar mısınız? Gözüm yani direkt yüzüm yukarıya da kalkmış oluyor. Bana böyle bir şey lazım işte. Bu yapıştıracak benim kaşımı yukarıya. Bu ikisini birleştirince çok güzel oldu. Saçma gelebilir belki ama bunun fırçasını bunun için kullanmış oluyorum. Hem de fırçayı yıkamak zorunda kalmıyorum. Her seferinde içine geri batırıyorum. Keşke bunu bunun içinde yapsalar. Yani bunu, bu tüpü. Aa, ben bunu acaba içindekini yıkayıp, boşaltıp, bunu şırıngaya çekip, bunun içine fışkırtabilir miyim? Ben bunu deneyeceğim. Şu gözümü de yapayım, diğerlerine geçelim. Aslında olay ne söyleyeyim mi? Benim bir kaş tasarımcısına gidip yüzüme yakışan kaşı bulmam gerekiyor. Bu. Benim <laughs> bunu yapmam gerekiyor. Yani yok bir şey var yüzümde. Ya saçlarımı boyamayı bıraktım. Bu artık kendi rengi. Bu yüzden kaşımı da boyamıyorum. Ya yüzüme çok şey geliyor kaşımın rengi. Koyu geliyor. Beni böyle çok daha sert gösteriyor. Ya dediğim gibi tamamen bir kaşımın şekliyle alakası var. Türkiye'ye gelip bu durumu <laughs> çözeceğim diye umut ediyorum. Bu arada yeni makyaj malzemeleriyle makyaj yapmak kadar güzel bir şey daha varsa yeni yıkanmış fırçalarla makyaj yapmak. Çok temizler. Şimdi gözle başlayayım. Şu far bazı hala çok hoşuma gidiyor. Elf bu arada yeni bir far bazı çıkartıyor. Elf gerçekten her şeyi kopyalaması konusunda bir numara. Ama çok da güzel de yapıyor yani. Elf'in kopyaladığı birçok şey gerçek orijinallerinden gerçeklerinden çok daha iyi çıkıyor. O yüzden bu elimdeki far bazı bitince Elf'in far bazına bakacağım. Beğeneceğime şu andan falan çok eminim yani.
Şu far bazını şöyle göz kapaklarımı yediriyorum. Evet, çok heyecanlıyım şu anda. <laughs> Şimdi bakacağım için çok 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 heyecanlıyım. Çok abartı bir şey yapmak istemiyorum. Ne vaktim var ne telefonumun hafızası var. Şu renkle göz kapaklarımı sabitleyeceğim. Şu renk çok üstümle uyumlu. <laughs> Şu da koyusu da uyumlu aslında. Şu da güzel. Bu da güzel. Bir dakika, karar veremedim. Karar veremedim. Şu. Şununla mini minnacık kirpik diplerime ama bir de şey yapayım. Bir dakika, tamam. Bir dakika. Bir dakika. Bundan önce en azından bir karıştırma rengini deneyelim. Şunu koyu kız. Şuraya şöyle biraz geçeceğim. <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel yani. Sadece şuralara dokunduracağım. Görün nasıl göstereceğim bilmiyorum ama böyle bakınca böyle hafif böyle bir yeşil böyle bir çizgi var orada. Bunu alt kirpiklerime de geçeceğim makyaj bittikten sonra. Ama bunlarla böyle delili manyaklı şeyler yapmak için çok heyecanlıyım. Bilmiyorum ama çok koyu. Çok koyu. Hani az, buz, bir koyu değil. Çok koyu. Hem koyu hem koyu hem pembe hem ne kadar gözeneğim neyim varsa belli ediyor. Çok kötü. Ne yapısı güzel, ne rengi güzel, ne duruşu güzel. Abo, şu farka bakar mısınız? Ve benim cilt tipime asla olacak bir şey değil. Bu daha yağlı ciltlere gidecek bir şey. Bu Tarte'ın fondötenini ve Charlotte Tilbury'nin kapatıcısını getirdim. Bu arada bugün şey maçı var. O yüzden de geliyorlar. Yani bugün böyle toplu bir gün. Hatta Video bittikten sonra ona bir pasta yaptım. O yaptığım pastayı da göstereyim. Masa falan hazırlayacağım. Onu da göstereyim. Bu video öyle bir video olsun. Şuraya bağlayacağım. Hem onun doğum günü hem de bugün Amerika Türkiye voleybol maçı var. 2 Haziran bugün Texas'ta maç. Hem de onu izleyelim. Maç 4'te, onlar 4'e kadar geliriz dediler. Hem onu da izlemiş oluruz. Yani eğlenceli olur. Hem de 10 gün sonra bebekleri doğuyor. O yüzden böyle bir hediye. Aldığım hediyeyi de göstereyim. Tatlı bir şey oldu. Hem işte kek yeriz, işte pasta yeriz daha doğrusu. Yemek yeriz. Akşam yemeği için de geliyorlar zaten. Bir şeyler yeriz, içeriz. O sırada da şeyi izleriz, oyunu izleriz. Ben Filenin Sultanları'nın kazanacağına çok eminim ama geçen sene Amerika zorlamıştı bizi. Geçen sene değil mi? Geçen maçlarda. Güzel olacak gibi. Kevin abisi çok seviyor voleybol izlemeyi. Kevin de çok bayıla bayıla izliyor. <laughs> Ebrar diye bağırıyor. Bugün de bu Amerika'yı şey yapar ya. Tutar herhalde. İçten içe o yine Vargas diye bağıracaktır. Ben o konuda çok eminim ama Bosna'ya da vermemek amaçlı Amerika'yı tutuyormuş gibi davranır diye düşünüyorum. Ama öyle yani hani böyle güzel bir gün olacak bizim için. Oraya getirmeye çalışıyorum olayı. Evdeyiz yani. Çok evdeyiz. Hiç aslında bu makyajdan hiçbirine gerek yok ama çok merak, yani şunları birlikte kullanalım, açalım diye çok istiyordum. Aynı şekilde şu far paleti ya. Yani gözüm o kadar üstünde ki keşke biraz daha vaktim olsa ya da keşke böyle akşam böyle bir yerlere gezmeye mezmeye falan gitsek de onu sürsem diye şu an istiyorum aslında ama hiçbir yere gidemedik. Şimdi bu Urban Decay'in göz kalemi, suya dayanıklı olduğunu iddia eden göz kalemi. Herkesin zamanda şey vardı. Duygu Özaslan değil ya. Ondan da önce. Onlar arkadaştı hatta. Your face is my canvas mı diyordu bir şey. Görkem. Görkem bir şey. Onun bayağı böyle bayılarak kullandığı göz kalemiydi. İndirimde görünce dedim ben de alayım. Buna böyle üst kirpik diplerime. <gasps> Bu alt çok kötü boyadı. Hiç böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Onu gidip temizleyeceğim. Suya dayanıklıymış. Yağa da dayanıklıymış. <laughs> Her şeye dayanıklı bir kalem. Çıkartamadım. Çıkartamayınca şu tarafa da birazcık sürdüm dengelesin diye. Ha, dengeledim mi? Kesinlikle hayır. Olsun. Mavi. Mavi mi ne? Aa, çok garip bir şey. Tamam. Neyse. İndik bir alamete.
Saç boyası gibi kokuyor desem. <laughs> Çok da gerdi. Tamam. 20 dakika sonra geri geliyorum. Sonra videoyu kapatıyorum. Çekiyorum sandım, hiçbirini çekmemişim. Ben bunu soydum. Çok zor bir şekilde soydum. <laughs> 20 dakika beklemedim. Ama hiç beğenmedim. Sonra dedim ki ulan dedim madem, bak hatta bak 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 gelen şey içerisine bak, TikTok'ta ne kadar meşhur, Instagram'da ne kadar meşhur onu yazıyor yani. Çünkü hani ben de oradan gördüm aldım. <laughs> Ama öncesinde şey diyor, make sure your lips are hydrated and not chapped. Benimkisi hem çok kuruydu hem de böyle soyulabilecek bir durumdaydı ve 20 dakika beklemem gerekiyordu. Kesinlikle 20 dakika beklemedim. Bunu kesinlikle bir kere daha deneyeceğim. Ama baktım battım alırken gider, onun üzerine bir de bunu sürdüm. Bu da bu renk oldu. Ne üstümle uyuyor, ne evde olmamla uyudu, ne yüzümdeki makyajla uyudu. Ama denemiş olduk. Deneme videosuydu zaten. Şimdi aşağı ineceğim. Yaptığım keki göstermek istiyorum. Pastayı göstermek istiyorum. Çünkü çok uğraştım. Neden göstermeyeyim? <laughs> Evde çok fazla birikmiş muz var. Muz ekmeği. Banana bread diyorlar işte ona. Ondan yapacağım. Masayı hazırlayacağım. Evde hiç masayı hazırlayacak bir şeyim yok aslında. Böyle yeni gelin sunum şeylerim yok yani. Ama olabildiğince bir hazırlık olsun istiyorum. Hem de oyunu da izleriz. Bugün de böyle olsun. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü bu video ne kadar sürecek olsa hiçbir fikrim yok. Aşağı iniyorum <laughs> şimdi. Aşağıda görüşürüz. Burada hiç maytap bulamıyordum. Yani hani senelerdir maytap arayıp maytap bulamıyordum. Food Lion'da buldum şu markanın. Hiç denemedim daha önce, bakalım olacak mı? Bir de böyle Happy Birthday yazısı aldım. Şey arıyordum. Normal mum arıyordum. Bulamadım. Bunu aldım. Şimdi bunu bir süsleyeyim, bir daha göstereyim. Böyle oldu. Bu Happy Birthday'i koymak <laughs> zor oldu biraz. Ha, sonucu bu. Şunları da acaba şuradan mı yanıyor, buradan mı yanıyor çözemedim. Böyle koydum bakalım. Her şeyi gösterdim. Şunu da göstereyim. Böyle bir kart aldık. Bunun için tabii doldurmamız lazım. Daha bir şey yazmadık içine. Ama bu yüzden pasta yaptım. Bu kart var diye pasta yaptım. Şöyle bir şapka aldım. Çünkü bebek 10 güne kalmadan geliyor. Şöyle bir aldık. Bir de bu hani biraya falan geçiriyorsun ya. Ondan küçük bir doğum günü kutusu gibi bir şey oldu. Şunun için tabii yazmamız lazım. <laughs> Vermeden önce. Dedim ki muzlu pasta yapayım. <laughs> Normal pasta yapmıyorum yetmezmiş gibi. Video ama bu banana bread diyorlar işte buna ya. Muz ekmeği gibi. Eltimin ceviz alerjisi olduğu için onun yerine badem koydum. Onu da şunda ezdim ama böyle un gibi oldu. Bunlar aslında biraz daha böyle hani şundan küçük, Şuradaki miniklerden büyük olması gerekiyor. Olmadı. Ezilmiş muzun içerisine bir kap dediği ne kadar yapıyor işte? 300 milden birazcık daha az. Beyaz bir kapta kahverengi şekerden içine döküp karıştırıyorum. Bunu karıştırdıktan sonra bu hayvan kanı <laughs> azıcık şuraya ayırdım. Bunun oda sıcaklığında olması gerekiyordu. Olmadığı için birazcık mikrodalgaya koydum ama biraz salak saçma bir şey oldu. Oda sıcaklığında olsa daha iyi olur. Bunu ayırdım çünkü kapları yağlayacağım. Böyle içine boşaltıp eziyorum. Böyle çok şey yapacağım diye uğraşmayın. Bu raddede iyi. Şimdi içine 4 tane yumurtayı ekledim. Bunu iyice bu yumurtaları öldüreceğiz. Göstereceğim son halinde. Şöyle göz kararı bu vanilyadan döküyorum. İnşallah çok dökmedim. Bunu iyice çırptıktan sonra bu şeylerin, yağların böyle olması daha iyi aslında. Yani tereyağının bu şekilde görünmesi daha iyi. Unla biraz daha çırpılacak bu zaten. Koyduğum şeker kadar un koyuyorum ama bazen çok oluyor. O yüzden şu 12 yazan yere kadar koyacağım. Bakalım sonra devam ederim. Yani yavaş yavaş eklemek lazım.
2 yemek.
Kaşığına denk gelecek kadar da karbonat döküyorum. Geldim 2 yemek kaşığına denk gelmişti inşallah. Fazla dökünce acı oluyor. Yeter ya. Şunu birazdan daha eklemeye devam edeceğim. Sadece birazcık karıştırdıktan sonra karbonatı ekledim. Devam ediyorum. Hatta şeyi de tarçın da şimdi ekleyeyim. Tarçını bol bol. <laughs> Tarçın güzel oluyor. Şu anda kıvamı, onu da karıştırınca şöyle akışkan bir kıvama geldi. Bizim robot konuşuyor. Şimdi bunun içine bu badem çok unlu gibi olduğu için önce bunu dökeyim. Çünkü katılaştırabilir. Eğer hala gerek varsa şeyi koyacağım. Biraz daha un ekleyeceğim ama sanki gerek olmayacak gibi. Şundan 2 tane olsa çok daha iyi olur ama benim sadece bir tane var. O yüzden birazını böyle muffin kaplarına koyacağım. Birazını buna koyacağım. Keşke bundan 2 tane olsaydı, ayırması daha kolay olurdu çünkü. İyice yağladım. Aynı şekilde bunu da yağladım. Şimdi bunu içine dökeceğim. Şu anlık sonuç şunun şöyle yarısına kadar doldu. Şunların da 6 tanesi doldu. Hiç emin değilim yaptığım <laughs> şeyden nasıl olacak bilmiyorum. Normalde işte bunu daha az koyuyordum. Daha kolay pişiyordu. Bakalım, normalde bunu 1 saate pişiriyorum. Bu 1 saat boyunca 380 derecede pişecek. Şunlar küçük olduğu için bunları yarım saate çıkartırım gibi geliyor. 1 saat sonra <laughs> sonucunu göstereceğim. İlk defa masa kurduğum çok belli oluyor mu? <laughs> Şu ortadaki şey çok saçma oldu. Bu ne bunun adı? Kaseler çok büyük oldu. Su bardakları çok küçük oldu. Tuzla bilmem ne çok garip oldu. Ama yavaş yavaş öğreneceğim. Yeni gelin evine <laughs> kalmışım gibi oldu.
Olsun. Bugünlük böyle olsun. Masayla vakit kaybettim. Unuttum bunları. Kenarları çok yandı ya. Vallahi yandı kenarları. Az tutmak lazımdı bunu. Bunu yarım saattir var. Bunu 25 dakikada çıkartmak lazımdı. Hiç olmadı ya bu durum. Hiç memnun etmedi bu durum beni. Neyse, şundan umutluyum. <laughs> Daha yarım saati var onun. Sesi geliyordur hala. Bunu da unuttum. Bunun da üstü biraz yanmış gibi oldu. Sonra tadına bakacağım, bakalım nasıl olmuş. Şunu yesem mi ya? Gözüme de güzel göründü. Hiç bak yapışmamış. Aa, vallahi güzel duruyor. Bunu bir yiyeceğim. Kesinlikle daha az tutmam gerekiyordu. Şurası çok çıtır çıtır. Öyle anneanne keki gibi <laughs> olmuş ama içi o kadar yumuşak ki. İyi oldu. Vallahi güzel oldu. 5 dakika daha tutmam lazımdı. Bunu da bunu da.